Herkese selamlar, saygılar. Nuruşah ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimlerini ülkemizde beş bin, başka ülkelerde bin sekiz yüz olmak üzere toplam altı bin sekiz yüz eğitmenimizden talep edebilirsiniz. Refik Korkmaz eğitimleri. Dünyaya Nuruşah ötelerini getiren eğitim. Bir yıl önce mucize ötelerini getirmişti. Şimdi mucize ötelerinin çok ötesi olan Nuruşah ötelerini getirdik. Refik Korkmaz eğitimleri. Siz de Refik Korkmaz eğitimlerini altı bin sekiz yüz eğitmenimizden talep edebilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar. Nuruşah ötemiz sonsuz.